Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kakaolu, dışı Hindistan cevizli bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen hamuru yapmaya başlıyorum. Şöyle bir tane yumurta kullanacağım tarifte. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt. Yoğurdun sulu kısmını aldım. Bakın şöyle bayağı suluydu. Şöyle 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı. Bu malzemeyi önce bir karıştırıyorum. Birazcık karıştırmanız yeterli. Hemen üzerine 1 çay bardağı nişasta ilave ediyorum. Nişasta da fark etmez, mısır veya buğday, hangisi varsa kullanabilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Şöyle 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu. Kabartma tozunu biraz az kullanacağım. Kurabiyelerde genelde ben az kullanıyorum ki şekilleri çok fazla bozulmasını istemiyorum. 2,5 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Şimdi sadece un kaldı. Öncelikle bu malzemeyi bir karıştıracağım. Biraz karıştırdıktan sonra un ilave ediyorum. 3 su bardağı unu yoğuracağım kaba aldım. 1 su bardağı da yanıma aldım. Şöyle yumuşak bir kurabiye hamuru yapacağız. Kurabiye hamurunu yaptım. Bu 4. su bardağından bakın şöyle üzerine bir kaşık kadar kullandım. Sizde de 3 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bakın şöyle yumuşak bir hamur yaptım. Sert yapmayalım. Hemen artık şekil verebiliriz. Kurabiyemize şekil verelim. Şöyle Hindistan cevizi aldım yanıma bir tabakta. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parça alacağım. Şöyle. İsterseniz biraz yuvarlayın, biriktirin. İsterseniz böyle hemen Hindistan cevizine batırabilirsiniz. Batırıp hemen böyle tabağa koyacağım. Ama elinize bulaştığı için bence böyle yuvarlayın. Ben öyle yapacağım. Tepsiye dizeceğim. Daha sonra hepsini Hindistan cevizine batıracağım. Ben böyle hepsini yuvarladım. Hemen Hindistan cevizine batırıp tepsiye dizeceğim.
Kurabiyelere şeklini verdim. Şimdi fırınımı 180 derecede açtım. Önceden ısıttığım fırına koyacağım. Şöyle 20 ila 25 dakika pişireceğim. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Biraz soğudular. Şimdi şöyle içini göstereceğim. Kıyır kıyır oldu. Mis gibi kokuyor Hindistan cevizi de. Çok güzel bir kurabiye oldu. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.